Evet. Herkes artık daha da kalabalığız. Herkesin enerjiler yerinde. Bu akşam için, milli takımımız için, Türkiye için sizlerden yüksek bir gürültü daha alabilir miyiz? Ve şimdi bu gürültü bir kez daha Fizy ile birlikte gerçekleşecek Retrobüs konseri için grubumuzu Retrobüs'ü sahneye çağırmak için sizlerden güçlü bir enerji almak istiyorum. Enerjiniz ne kadar yüksek olursa performans o kadar da güzel oluyor. İnanılmaz keyifli repertuarları var. Evet, daha önce kimler Retrobüs'ü dinlediler? Wow, bayağı bir kişi var arkalardan da önlerden de. İnanılmaz bir performansla çok eğleneceğiniz, çok güzel sahne performanslarıyla bizlerle birlikte olacaklar. Çok sevdiğim ve severek her şarkılarına eşlik edeceğiniz muhteşem bir konser sizleri bekliyor. Ve Fizy ile birlikte Retrobüs konseri birazdan başlayacak. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Konser sonrasında da DJ performansıyla Fizy sahnesine devam ediyor olacağız burada. Orada hem şarkılarla eğlenirken aynı zamanda dans edip bu akşamdan kutlamaya başlayacağız ve ardından hem eğlenirken, dans ederken bir yandan da Fizy'den güzel hediyeler sizleri bekliyor olacak. Bu yüzden de şu an itibariyle beklerken Fizy uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Konser sonrasında da hem eğlenirken aynı zamanda Fizy'den hediyeler kazanabilirsiniz. Ve şimdi herkes hazırsa az önceki yüksek enerjiyi Fizy ile birlikte Retrobüs konseri için hazır mısınız Eskişehir? Alkışlarınızla sahneye geliyorlar, iyi eğlenceler.
Retrobüs grubu nasıl kuruldu? Efendim, bu fevkalade sual için müteşekkirim. Retrobüs nasıl mı doğdu?
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Pembe küçük dudağı söyledi şarkımızı. Pembe küçük dudağı söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına. İçti sesin ah ne kadar açtı gönül yasımı. Her gören ağladı kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Her gören ağladı kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Olmadı kaldı benim her hevesim yarıda. Her gören ağladı kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Her gören ağladı kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Önce biraz gülecek, kalbe ümit katacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit katacak. Söz verecek, gelmeyecek, hepsini aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, hepsini aldatacak. Boş yere ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına. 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 Boş yere ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Hey, hey, Bahi. Hey.
Hey, hey, hey. Bye.
Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. La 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 la. La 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 la. Doğarken ağlatıyor insan. Bu son olsun bu son. Doğarken ağlatıyor insan. Bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan. Bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan. Bu son olsun bu son.
Kadına şiddete son olsun. Ormanlarımız yanıyor, doğaya, hayvana şiddete son olsun. Bu ne sıcak, donumuz kıçımıza yapıştı, son olsun. Biraz Türkiye bir essin artık. Bir de Nihat Doğan'a son olsun. Neden? Depremden önce çok minnoş gündemlerimiz vardı. Bütün gündemimiz Nihat Doğan'ın yaptığı cover'da, hatırlarsınız.
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Öyle bir taklit yeteneğine gerek yok. Tarifini veriyorum. Gırtlağa bir balgam bırakıyorsunuz. Kendi kendine oluşuyor. <laughs> Efendim işin şakası, üstada selam olsun. Bu felaketler son olsun. Allah bir daha böyle deprem felaketleri, geçen İstanbul'da, Trakya'mda oldu. Sel felaketleri göstermesin. Doğarken ağladı insan. Bu son olsun. Bu son.
Doğarken ağladı insan. Doğarken ağladı insan. Doğarken ağladı insan. Bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan. Bu son olsun bu son. Herkes.